Selamünaleyküm arkadaşlar. Oğlum Pars buraya gel. Oğlum bak burada bayrak töreni var. Çarparım seni ha. Sıraya geç. Sıraya geç. Şuraya geç. Arkadaşlar şimdi bizim ufak bayrağı alıyoruz. Ufak dediğimiz yani 1,5 metrelik bayrağı alıyoruz. Yerine 3 metre yeni aldığım bayrağı takacağız. Bayrağı zaten direkt arkadaşlar yapılır yapılmaz. Zaten bayrak direği Orhan abi bize hemen sürpriz yaptı. Geliyorum dedi, direğe takacağız. Ben hemen yapılacağını düşünmemiştim. Çünkü herkes bir sürü bize bir şeyler diyordular falan filan. Bir anda gelince biz öyle şeyde kaldık, boşta kaldık. Yoksa ben bayrağı önceden alırdım. Ama bayrak direğini buraya dikince arkadaşlar dedi ki bir tane bayrak takalım, boş kalmasın Orhan abi. İyi dedim, takalım o zaman. Şunu tut şöyle Fatih. Ha, tut. Şimdi şöyle katlayalım bunu oğlum. Tamam, bunu. Bu arada bir tane daha bayrak direği yaptırıyorum. Tabii o biraz daha ufak olacak. Onu da Escobar'ın oraya yaptıracağız. Oraya da bunu takacağız. Böyle koyalım. Bak o kadar yağmur fırtına, az yağmur fırtına yemedi bayrak. Hala rengi mengi 10 numara duruyor. Bunu şuraya koyalım. Bunu eve getir de şeyde dursun. Evde dursun. Öbür tarafa koyacağız. Ve bu bayraklar sürekli değişecek arkadaşlar. Yani böyle canlı kalmayacaklar. Burası güneşi, fırtınayı, her şeyi yiyor. Şimdi ilk defa bir bakın nasıl sallanıyor direkt ya. Görüyor musun? Bir de kırıyorum onu. <laughs> Ama arkadaşlar Pars nasıl bakıyor baksana ya. Arkadaşlar bayrak direği sağlam yani. Bu direk yapıldıktan bir gün sonra acayip fırtına oldu, rüzgar oldu. Yani sallandı ama yıkılmadı. Sallanır ama yıkılmaz. Sıkıntı yok. Yani yıkıldı, oldu ki yıkıldı. Yani şu tarafa doğru yıkılacağını ümit ediyorum arkadaşlar. Bu tarafa yıkılmaz. Bu tarafa yıkılırsa ayıp eder. Ama yıkıldıktan sonra da yapacak bir şey yok yani. Biz şimdi bunun yıkılacağını düşünemeyiz yani. O zaman biz de buradan aşağı uçabiliriz arabayla yani. Öyle düşünelim. Bu yıkıldı yıkıldı, yapacak bir şey yok. Bunu çok arkadaş yazıyor. Bayrak direği oradan kopar mopar. Yani burada bunun da yıkılacağını söylediler. Buraya ofis yaptım. Herkes bir şey yazıyor yani. Onlara siz aldırış etmeyin. Şimdi büyük bayrağımızı açalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bak. Bakalım bu bayrak İnşallah. Ana bunda şey yok ama. Bu nasıl bayrak? Demir yok ha. Tamam bakayım nasıl yapacağız şimdi. Şunu sen tut ucunu Fatih. Şöyle.
Allah Allah. Bu demirsiz mi bağlayacağız? Tut bakayım, hava yaptın. İlk defa da böyle büyük bayrak açıyorum arkadaşlar yani. Demir oluyordu. Öbüründe demir var, bunda demir yok. Bak oğlum düşürme ha.
Düşecek aşağı.
Ha, düşme. Az uçlarından tut, uçlarından tut onu. Ha, çek sana doğru bakayım. Ey mübarek ya. Şuna bir bak ya. Allah'ım ya. Bu gurur hepimizin arkadaşlar. Bunu şimdi maşallah. <laughs> Bayağı büyük oldu bu şimdi. Normalde hadi bakalım şimdi nasıl oluyor? Şunu üste takacağız herhalde. Tamam. Yanlış yapmayalım değil mi? Yere düşürme ha Fatih. Kirlenmesin. Fatih neyse dur tamam. Çok rüzgar estiği için arkadaşlar biraz daha sıkı bağlayalım bakalım. İnşallah şey olmaz. Fatih sen de tamam. Mübarek. Allah herkese böyle bir bayrak açmayı nasip etsin yani. Bu gerçekten farklı bir gurur oluyor yani. İnşallah dayanıklı olur yani, bakalım. Öbür bayrak bayağı bir dayandı yani. Çünkü her zaman da öyle fırtına olacak diye bir şey yok. Ama genelde fırtına oluyor. Bunun buralarında demir yok. O yüzden diyorum arkadaşlar. Yani onun bağlama yerleri demirdi. Büyük bayrak tabii daha çabuk deforme olabilir. Çünkü ağır rüzgardan daha çok etkilenecek sonuçta. Daha ağır. Evet, bismillah. Şimdi onu buraya şey yapalım. İnşallah.
Ben bırakayım mı?
Ha? Bırak, gel buraya tut oğlum sen. Bayrağı tek kişi açamayız yani. Tutamayız sen. Tamam. Sen şimdi öyle tutamadın. Bekle. Allah, ha bu tarafa gel. Ha bu tarafa gel. Ha, orayı bırakma. Ha. Şimdi bırak. Bayağı ağır da bu ha. Dur dur. Ha bunu tut şimdi, tamam bırak.
Tamam tutuyorum.
Oğlum ha bu çıkmıyor ya. Ha. Oğlum sen o kadar asılmaz. Bırak sen bırak oğlum.
Tamam.
Sen öyle tutun ya, aşağı düşmesin ha.
Oğlum ne yaptın ha bunu ya? Fatih buraya ne oldu?
Şey yapmadım ki.
Arkadaşlar şansımıza da rüzgar esmiyor. Yani rüzgarı az önce rüzgar esiyor. Dedim ki takalım bayrağı, rüzgarlı şeyde olsun da rüzgar esmiyor ya. İnşallah tam çektiğimiz zaman rüzgar başlar da böyle siz de dalgalandığını görürsünüz. Onu yap bakayım nasıl öyle oldu? Niye öyle oldu bu?
Onu takarken düzenleyecektik onu.
Ha?
Takarken düzenleyecektik onu.
Nasıl yani?
Yani şöyle yapmamız için tak bir daha baştan çıkaracağız yapacağız.
Hadi ya. Fatih ya. Öyle mi? Emin misin?
Aynen ucu yok ki gözükmüyor zaten. Bu ucukları bayraktan.
Oğlum bu inşallah. Tamam alamı tut bakayım o zaman. Gel indir onu aşağı. Az daha, yok öyle değil, aşağı indir. Sen ha burayı tut, ha burayı tut, ha burayı tut. Şurayı tut ha Fatih, ha burayı tut Fatih.
Hangi nereye tutayım?
Ha burayı tut. Ha burayı tut, ben bunu çözeyim olayım onu. Oğlum. Az daha indir aşağı Fatih. Yok aşağı öyle değil, öyle değil. Aha, serbest bırak. Tamam bırak, tamam bırak. Fazla şey yapma, gerek yok. Sen şimdi öyle tut onu Fatih, tamam mı? Nerede o mevzu olan yer? Dur lan! Oğlum! <laughs> Evet, tamam.
Mevzu olan yer şurada.
Ha. Sen o mevzu olan yeri düzelt bakayım. Ha. Bir daha oraya doğru. Ulan bir bayrak açacağız da buraya 2 saatten beri Fatih. Sen okulda bayrak açmadın mı hiç?
Yok.
He?
Atmadım.
Niye? Oğlum orayı, aa bak oraya, bak bak, düğüm orada.
Aha oraya.
Orada değil, düğüm orada. Oğlum bak benim sayemde öğrenmiş oluyorsun bayrak açma Fatih. Tamam. Tamam ha. Tamam. Şimdi onu böyle aç da şey olmasın. Getir bana şimdi o ucunu Fatih. Ucunu getir bana ama onlar gene karışmasın bak. Bu değişik bir ip ya. Buna başka bir ip alacağız. Siyah ip alalım ya. Bu ip güzel değil. Bu ipi Orhan abi getirdi bize de. Sağ olsun. Ha bunu tut bakayım. O, tamam fazla şey yapma ha.
Öyle öyle.
Ha bunu tut şimdi sen. Ver bana şimdi onu. Ha, onu tut. Onu ver bana tamam.
Şurada var.
Tamam tamam. Ver bana onu. Bırakma onu.
Tamam.
Nerede bu? He, dur şimdi. Şimdi ha burayı tut Fatih. Şimdi az daha aşağı serbest bırak onu. Tamam tamam. Fazla şey yapma. İnşallah rüzgar eser ya. Bakalım bu nasıl ses yapacak. Diğeri ses çok fazla yapmıyordu.
Evet. Şimdi onu çektiğimiz zaman çekilecek değil mi? Tamam. Dur şimdi Fatih, şunu alalım şuradan. Evet. Tamam, öyle tutayım sana. Bismillahirrahmanirrahim. Bırak Fatih, tamam. Yürü be. Rüzgar mı esecek? Ha, iyi. Oğlum bu nereye gidiyor ya? Bayrak ağır ya arkadaşlar, bu biraz. Allah'ım. Fatih sen git şuraya bak bakayım tam mı? Çok tam tepeye gelmesin. Nasıl?
Güzel güzel.
Oğlum güzel olduğunu biliyorum zaten. Daha yukarı çıkarayım yani.
Ya çıkar biraz daha. Çıkar.
Çok fazla dibine gelmesin.
Ha, tamam çıkar biraz daha. Tamam tamam tamam.
Şimdi bu bayrak yanlış tarafa esiyor. Aslında rüzgara bir şey oldu. Rüzgar ya, bu taraftan esmesi lazımdı ama biz mi yanlış bağladık ya? Bu tarafa mı gidiyordu o? Ya şu bayrak şu tarafa esiyor değil mi? Allah Allah. Niye öyle yaptı? Normalde bu <laughs> tarafa doğru gidiyordu. Ben yanlış mı bağladım ya? Evet arkadaşlar. Neyse sonuçta onu oraya çektik. Yani fark etmez. Her tarafa esebilir. Şimdi Hayallerimin bir tanesini daha gerçekleştirdim ama inşallah ileride daha büyüğünü de yapacağız. Onu tabi buraya değil, şurada bir noktaya yapacağız Allah'ın izniyle. Daha büyük bir bayrak yapacağız. Ben bunu ofisin yanında bayrak direği olsun diye yaptım. İşte bize eleştirenler de oldu yine. Zaten her şeyi yapsak yine eleştirirler. Sınır karakolu gibi olmuş. Yok <laughs> okul olmuş. Yok bilmem ne olmuş. Yani olsun, burası yeri geldiğinde okuldur arkadaşlar. Yeri geldiğinde sınır karakoludur, tamam mı? Burada her türlü, yani her türlü gider burası, <laughs> anladınız mı? Yani buraya bayrak olan yerlerde ne varsa burada da o var yani, anladınız mı? Bizi öyle eleştirerek veya şey yaparak canımızı sıkamazsınız. İnşallah şimdi çok rüzgar yok ama rüzgar olduğu zaman tabii bunun ben kısa kısa Instagram'dan videolarını paylaşacağım. Bayrağımızın dalgalandığını herkese, yurt dışında bütün takipçilerime, yurt dışındaki Türk takipçilerime, yurt dışında olan yabancılar, yani bütün yabancı takipçilerim de görecekler. Zaten onlar bile artık bizim sayemizde, sizlerin sayesinde Türk bayrağını seviyorlar. Yani yorumlarda Türk bayrağı falan görüyorum, mutlu oluyorum. İnşallah bu bayrağın altında güzel günler görürüz. Bak Pars. Nasıl oğlum? He? Pars İslam bayrağı kimseye teslim etmez. Burada arkadaşlar bu bayrağı buraya yaparken burada bir emek harcandı yani. Onu da söyleyeyim size gerçekten. Sadece şu bayrağı şuraya dikebilmek için, yani bayrağı boş verin. Yani bayrak <laughs> direğini mireğini sadece alt zeminini oluşturmak bana 30.000 TL'ye mal oldu. Ve üstüne yaklaşık şu anda bir yine bayrak direğiyle beraber o taşı maşı falanı filanı 15-20 bin lirada. Yani bir 50 bin liranın kapısı oldu. Sadece şurası. Ustalar zaten biliyordur ne olduğunu. Ustalar da, buraya çalışan ustalar da biliyor. Yani abartı yok yani, açık söyleyeyim size, abartı yok. Ama tamamen burası bittiği zaman, şuradaki kamelya falan bittiği zaman oranın nasıl bir şekil alacağını göreceksiniz. Oradaki oturma grubu falan. Buradan Özgür Konak'a da teşekkür ediyorum. Oradaki oturma grubunu o bize hediye etmiş oldu. Özgür Konak İsviçre'den. İsveç miydi ya? Belki de İsviçre'ydi. Neyse arkadaşlar, ikisi de bu zaten Avusturya, Avustralya gibi onları hep karıştırırım ben. İsveç, İsviçre. Bunları hep karıştırıyorum. Zaten İbrahim Hoş nereden lan?
İsveç.
İsveç'ten miydi? Olabilir. O da İsviçre. Neyse.
Onu şaşırdık ya. Özgür Konak yani sonuçta ha İsveç ha İsviçre. <laughs> Tamam, ben kişiye buradan selam gönderiyorum. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Burayı arkadaşlar kayrak taşını falan döşediğimiz zaman şurada oturma grubu olacak. Aynı bu şekil hava, şu an hava çok güzel, üşümüyoruz. Kısa kolluyum bak görüyorsunuz. Yani böyle güzel yaz havalarında burada oturulabilir. 10 numara böyle burada oturma şekli. Şurada da yine bir kamelya kapalı olacak üstü. Tam şu ağacın dibinde. Ihlamur ağacının dibinde. Güzel bir buraya ortam sağlayacağım ki. Yani ofisten daha çok kullanabileceğim bir yer yapacağım buraya. Bu kamelyayı zaten babam için yapıyorum. Onun hep böyle burada bir hayali vardı buraya yapmak. Onu da ona hediye yapıyorum. Yani yoksa burada kamelya gibi bir şey ben düşünmüyordum. Böyle oturma grubu falan yapacaktım. Bayrak direğini yapacaktım ama kamelyayı da babamızın istediği için ona hediyemiz olsun. Pars. Bir şey mi gömdün lan gene? Arkadaşlar ne yazık ki bayrak şu an rüzgar yok. Hava iyi. Rüzgar da yok. Bayrak esmiyor. Ama esecek <laughs> inşallah. Bugün Fatihlerin okulunun önünden geçtim. Baktım bayrak o da sallanmıyordu yani. Rümeysa'nın okulundan geçtim. Özellikle bayrak direkleri hep artık gözüme takılıyor. O da sallanmıyor. Sadece o petroldeki bayrak sallanıyordu. Orası çünkü herhalde arabaların rüzgarından mı? Denizden alınan rüzgardan mı? Nedense bilmiyorum. Oradakiler daha çok sallanıyor herhalde. Burası rüzgarlı havalarda sallanacak herhalde. Bilmiyorum. Bakacağız. Bayrak direği 12 metre arkadaşlar. Tabii buraya da girdi. Sonuçta yani buraya monte edildi. Kaynak maynak oldu. Artık buradan da kaynağı kırıp da şey olması veya o kolonu kirişi kırması, alttaki kirişe de geçti çünkü. Kolay kolay bir şey olmaz Allah'ın izniyle. Onu merak etmeyin arkadaşlar. Sürekli ne oluyor lan orada? Neyse ya. Onlar orada oynuyor. Bir şeyle böcek mi yakaladılar? Böcek yakalamış olabilirler. Hayır lady. Böcek mi yakaladı? Neyse arkadaşlar. Fatih oğlum bak. Burada bizim soyadımız Bayraktar. Senin soyadın Bayraktar değil mi?
Evet, evet.
Senin adın Fatih. Fatih Sultan Mehmet. Dolayısıyla sana Fatih adını verdim. Tamam mı? Kürşat da. Kürşat nedir Fatih?
Kürşat Türklerin lideri.
Eski Türklerin lideri. Tamam mı? Neyse olsun. Tamam mı oğlum? Bu bayrağı da bundan sonra ben dalgalandırıyorum. Sen daha büyüklerini dalgalandıracaksın. Tamam mı?
İnşallah.
İnşallah. Fatih, ben Fatih sana ne diye, gel onu da açalım burada. Sana ben ne diyordum oğlum? Neyse onu açmayayım tamam. Şimdi açayım mı onu? Açayım ya, boş ver. Açayım. Şimdi arkadaşlar Onu da söyleyeyim. Ben oğluma, tamam mı? Bizim bu hani bayrak mayrak muhabbetini bazen bazıları konuşuyor ama bizim vatan sevgimizi kimse tartışamaz, tamam mı? Ben oğluma yalnız kaldığımız zaman ne diye öğüt veriyordum söylesin size. Tamam mı? İnşallah askerde şehit olur diyorum ben oğluma. Onu niyet ediyorum, onu öğüt ediyorum. O da inşallah diyor baba. Değil mi oğlum?
Evet.
Aferin. Biz vatan için canımızı veririz. Bırakın malımızı, canımızı veririz, tamam mı? Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.